Aslında bir fikrim var. Bahçeye perde koyarız. Bebekliğinden beri olan fotoğraflarını da koyarız. Bir de hep beraber klip hazırlarız. Ya Eda buna çok sevinecek. Eminim çok özel bir hediye olur onun için.
Yani güzel fikir, beğendim.
Ya Eda çok duygusal biri. Bunu izledikten sonra kesin ağlar. Yapmasak mı?
Sizin bu dostunuza gerçekten hayranım. Yani benim ne hissedebileceğimi bu kadar ince düşünen bir dostum yok. Gerçi dostum var mı onu da bilmiyorum da.
Burak abi var ya.
Yani Burak var tabii ama akrabam sonuçta. Bir zorunluluk var.
Barış abi.
Doğru, haklısın. Ama sizinkisi çok özel ve nadir rastlanan türden. O yüzden birbirinizin değerini bilin.
Tamam Volkan abi sen merak etme. Eda benim kan bağım olmayan kız kardeşim gibi. Dosttan da öte.
Neyse. Hadi ben seni tutmayayım. Görüşürüz.
Görüşürüz.